Bu var ya, bizi şikayet eden firmaların yıkım müteahhitlik belgeleri bile yok abi. Ben buna eminim. Bu binayı yıkabilmek için en az Y bir belgesi gerekli. Öyle değil mi abi?
Zaten
Evet, evet.
Ha.
ihaleye girenler sizde irtibata geçiyormuş. Makinenizi bize kiralayın diye.
Ha tam da öyle.
Ke doğru.
Bizim adımıza insanlarla pazarlık yapıyorlarmış.
Pazarlık yapmışlar yani.
Bizim makinemiz adına. Aynen.
Bu binayı yıkabilmek için, ihaleye girmek için sizde irtibata geçip
Aynen. Aynen.
Ya yeteri bu koşulu Türkiye'de sağlayacak olan nadir firmalardan biri ee, arkadaşlar Özkaradoğan Kardeşler firmasıdır.
makineyi bize kiralayın diye söylüyorlar.
Nehir Yıkım firması.
Peki siz, siz sahibisiniz değil mi şirketin?
Firma sahibi babam. Aile şirketiyiz. Aynen bizim.
Aile şirketi.
Ha, bizim firmamız.
Binamız öncelikle ağır hasarlı bir binadır. Yani ağır hasarlı bir binayı siz her yerinden dokunamazsınız. Ya da her yerinden müdahale edemezsiniz. Yanında hastane var. Hastane tahliye edilmiş durumda. Altta otopark var. Otoparkı tehlike arz etmektedir. Yan tarafında ise binalar mevcuttur. Yani siz binayı ancak kendi bulunduğu kütlesi alanında çalışma yapmaktasınız.
Ne kadar?
otuz altı metre.
otuz altı metre. Burada yıkımda bir sıkıntı yaşadınız.
Ya aynı planlandığımız gibi devam ediyor.
E, peki e, yani e, Kayseri'de duyumlara göre e, makine yetişmiyormuş falan gibi bir şeyler olmuş.
Evet. Evet, bir sürü şeyler söylemişler. Bilmeden konuşuyor insanlar.
Yani nasıl?
Bilmiyorlar. Türkiye'nin en büyük makinesi bu.
Bu makineden kaç tane var Türkiye'de?
Bir tane bu var. İki tane eşi var.
Bir tane bu.
Onlar kırdılar bu teleskopunu. Onlar çalışıyor. Teleskoplu ya bu. Onun için kır- Türkiye'de şu an en büyük olan bu.
Bu yıkım daha kaç gün devam eder böyle?
Bu yıkım işi herhalde yarın o bir gün biter.
İki gün sonra biter diyor.
İki gün sonra biter. Ondan sonra küçük makineler başlar. Bu zaten görevine geri ya Adıyaman ya İslahiye. Bekleniyor acil oradan.
Kaç kişi var yani çalışan firmada?
Şu anda dokuz kişiyiz herhalde.
Dokuz kişi mi geldiniz?
Dokuz kişi.
Dokuz kişi bu binayı yıkıyorsunuz yani.
Evet, dokuz kişi. Personelle.